Şimdi tabii ki 23 Nisan çocuklarımıza büyüklerimiz bayram hediye etmişler. Çocuklarımız kutluyorlar. Tabii bu bayramı niye kutluyoruz? Bunun şuna varmak lazım. Çocuklarımıza geçmişimizi anlatacağız. Bu bayramlar ne demek oluyor ki çocuklarımız bunu anlayabilsin. Şimdi bu nedir? Bu bizim özgürlük bayramı. Çocuk diyoruz ama bu bizim özgürlük bayramımızdır. Cumhuriyetimizin ilanında büyüklerimiz kurmuş, bize de hediye etmiş, biz de kutluyoruz. Ha, depreme gelince, tabii depreme gelince bu depremler Mevlamızın, aslında bu benim düşüncem olarak söylüyorum. Depremler bizlere Mevlamızın bir uyarısıdır. Mevlamızın bu bizlere bir uyarısıdır. Hazreti Ömer Efendimiz'e söylüyorlar ki, ey Emir el Müminin diyorlar, depremler niye olur diyorlar. O da diyor ki, depremler bizim günahlarımız yüzünden olur. Biz de işte kendimizi kontrol edeceğiz. Hatalarımıza, kusurlarımıza yapmamaya gayret edeceğiz. Tövbe edeceğiz. Sünnetullah'a uygun yaşamaya çalışacağız. Ha, bunun için de tedbirlerimizi alacağız. Tedbirlerimizi alacağız. Onun için gerekli tedbirleri alacağız. Ondan sonrasına kader diyeceğiz. Tabii talebelik yıllarımda çok büyük bir hatırası vardır bende. 83-84 yıllarını anlatıyorum. Tabii İmam Hatip'te okuyoruz. Gümüşhane Şiranlı Yaşar Bölükbaşı diye bir hocamız var. Bizim o zaman din dersi diyorlardı. Şimdi din kültürü ahlak oldu. Bizim din dersimize geliyordu. Kadere iman işliyoruz. Allah'ım öldüyse rahmet etsin, kaldıysa sıhhat afiyet hayırlı ömürler rahmetiyle ikram etsin. Dedi ki çocuklar dedi, kadere inanmayan kafir olur dediler. Dedi ki hocam ya nasıl oluyor dedi. Ne demek dedik yani. Dedi ki bak dedim. Kadere iman haktır. Mevlamız, bizler sebepler alemindeyiz. Mevlamız yaşamamız için, zat-ı uluhiyetini idrak edebilmemiz için sebepler halk etmiştir. İşte Mevlamız bizim rızkımızı doğuşta yaratılmıştır ruhlar alemi. Ruh doğduğuna rızkıyla yaratır. Ama bunu dünyada kazanmamız için sebepler halk etmiştir. Nedir bunlar? İşte işe girip çalışacağız. Çeşitli mesleklerimiz olacak. Bunları yapacağız. Mevlamız rızkımızı bize takdir edecek. Ha diyorsun ki peki bunu yapmasak rızık gelir mi? Gelir. Ama o herkese gelmez tabii. Herkese gelmez. İşte depremler de böyle. Depremlerde tedbirlerimizi alacağız. Ona göre işte Çevremizi, binamızı, yurdumuzu, yuvamızı standartlar neyse onlara göre yapacağız. Ondan sonra da kadere boyun eğeceğiz. Allahu Teala'nın zat-ı uluhiyetine şükredeceğiz, dua edeceğiz. Ahirimizi de akıbetimizi hayır etsin. Bak güzel. Şimdi ne diyor ayet-i kerime Mevlamız? Siz diyor zalimlerin yaptıklarından habersiz ama onlar zaten onlara Efendimiz Aleyhisselam dedi ki, buyurdular ki Müslümanlara, yani Müslüman dünyada huzurlu olamaz. Şimdi sen Müslümansın ya, Mevlamız da Müslümanın iman et, Allah ve Resulüne iman et, Müslümanın şuurlu, Allah'ın vahdaniyetine rıza gösteri yaşayacak ki ahirette yevmi mahşerde cennete nasip orada sefa sürecek. Peki gayrimüslimlerde diyorsun ki bu niye olmuyor? Onlar dünyada sefa sürüyor.
Selamünaleyküm.
Efendimiz Aleyhisselam Hazreti Ebu Bekir Efendimizle Hıra Dağı'na, Hıra mağarasına sığındığı zaman orada işte bazı hadiselerden sonra dedi ki ya Ebu Bekir, istemez misin ki dünya onların olsun, ahiret bizim olsun? Onun için biz ne yapacağız? Biz Müslüman dediğin mi, hani teşbih hata olmasın, arabalarda düz kontak vardır. Araba bazıları şoförler bilir onu. Ben anlamam pek ama şoförler arabayı düz kontak yaparlar. Şimdi onlar düz kontak olarak yaşıyorlar. Ama biz Müslüman olduk mu sorumluluğumuz başlıyor. Buna göre ne yapacağız? Allahu Teala'nın istediği şekilde yaşamazsan ha diyor sen hem inanacaksın hem yaşamayacaksın. O zaman sana bazı işte bu sıkıntıları veriyor ki kendine gel.
Aslında Allah'ın emrettiği gibi yaşamanın şartlarından biri de Japonların yaptığı gibi bir binayı adam gibi yapmak değil mi?
Bak, biraz önce dikkat ederseniz biraz önce biraz önceki bahste ne dedik? Biz her şeyi, yani her şeyi kuralına göre yapacağız. O zaman öyle olmasaydı, dediğiniz üzere olmasaydı Allahu Teala ilmi yaratmazdı.
Bak bu çok güzel. Evet.
Bak şimdi Eyüp Aleyhisselam kim bu? Allah'ın peygamberi. Bunun yaralar kurtlandı. Yara hasıl olduğunda kurtlandı. Dediler ki o zaman ümmeti, o zaman kavimler, ey Allah'ın peygamberi ya bir doktora git. Ben bizim anlayacağım şekilde yumuşatarak söylüyorum. Bir doktora git. Bu ilaç dedi ki ben doktora gitmeyeceğim. Bu derdi bana veren alsın. Kim bu diyor? Allah'ın peygamberi. Mevlamız da etti. Ey benim peygamberim, sen doktora gitmezsen ben sana şifa vermeyeceğim. Sonra doktora gitti. Tabi şifa Allah'tan, doktordan değil. Ha, bunu dikkat edelim. Yani doktoruyum, doktor bana şifa verdi dersen Allah göstermesin.
Dinden çıkarsın. Hayır ya. Şifayı Mevlamız onun verdiği ilacı sebep kılacak, verecek. Şimdi biz de bir bina yapılması için neler yapacağız? Ona göre yapacağız. Bir ticaret neler göre yapacağız? Kuralına göre. Ondan sonrası kaderdir. Benim mübarek hocam ne dedi? Sebeplere sarılmazsan bütün sebepleri sardı. Giderken bir bayırdan düştün öldün. Bu kaderdir. Ha, sarılmadı ya ben bayırdan düşeyim, kaderim ölürüm dersen o zaman sözümün sözüyle söylüyorum, sana cevap veriyorum. Dedi ki bu ahmaklıktır. Yani şimdi biz bütün Müslümanlar olarak özellikle ben diğerlerine niye diyorum? Diğerlerinin bu kıstasa girmesi için önce Allah'a ve Peygamber'e iman etmeleri lazım. Ondan sonra ne yapacak? Biz sünnetullah'a uygun yaşayacağız. Onun da sünnetullah'ın canlısı olarak da Peygamber Efendimiz'in sünnet-i seniyesine sıkı sıkı sarılarak yaşayacağız. Ondan sonrası bizim kaderimizdir. Ondan sonra Mevlamıza tevekkül edeceğiz ki o zaman depremde olursa haktandır, neler de olursa haktandır deyip tevekkül edeceğiz Allah'ımıza.
Teşekkür ediyoruz.
Sağ olun. Ben teşekkür ediyorum.
Allah size hayırlı ömür versin.
Duanız hürmetine cümlemize inşallah.